Merhaba arkadaşlar, Yüksel Oyun'da yeni bir bölümde hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Minecraft bir nokta on Hardcore serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. E, en son hatırlayacağınız üzere bu evin iskeletini yapmıştık e, ve ben devam edeceğimi söylemiştim. E, ben bunu video dışında bitirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi klasik bir Minecraft evi oldu. E, bugün bu bölümümüzde ise sizlerle beraber evin önünde şöyle bir bahçe çekmeyi planlıyorum. Şurayı tarlamızı falan yaparız. Ee, ve gayet de güzel olur. Ee, yemek ihtiyacımızı karşılamış oluruz. Gördüğünüz gibi burada çakıl taşından güzel bir yol yapmaya çalıştım. Ee, eski evde yıktım arkadaşlar. Şuradan madene inmiştim hatırlayacağınız üzere. Ee, burayı da şey e, madenci evi gibi bir şey yapmayı planlıyorum. Ee, burada sandıklar falan kaldı. Bunları da ilerleyen zamanlarda alacağız. Ee, bunlar böyle dursun abicim. Ee, bu bölüm arkadaşlar sizlerle birlikte evimize bahçe yapacağız. Aynen. Ee, ilk olarak ben bir balta yapayım abi. Baltam az önce kırıldı çünkü. Ee, şu şekilde çubuk burada süper. Taştan bir balta elde edelim. Daha sonrasında ise evin bahçesini yapmaya başlayalım. Bu bölüm tarla falan yapacağız. Bahçe işlerine girişeceğiz. Ee, umarım güzel olur abi. Neyse. Hadi bakalım. Bu arada gece mi oluyor? Aynen aynen gece oluyor. Biz bir uyuyalım. Daha sonrasında ee, bahçe işlerine falan girişiriz. Bu evin üst katında ilerleyen bölümlerde çıkmayı planlıyorum. Bu arada parlaklığımıza bir bakayım. Aynen en parlak da güzel. Şu çankları da biraz artırırsak gayet güzel olacak. on iki böyle on dört falan iyidir abicim. Dur. Niye böyle hafif kasma oldu? Niye böyle oldu? Şu anda F P S de çok güzel ama neden böyle olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bir saniye. Dur. Tamam beş olsun hadi, önemli değil de. Abi oyun mu bozuldu? Neyse tamam ya aman. <laughs> Gerek yok. İyi ki arttırdık. Şöyle bahçeyi çekelim arkadaşlar. Ee, buraya kadar olsun. Şurayı da düzledim ben bu arada. Böyle değildi. Şu şekil gel. Şuraya kapı koyacağız. Burayı kır. Hatta çiftlik falan da yapabiliriz. Koyun sesleri geliyor. Ee, evin bir bölümünde çiftlik yapacağız. Yani bahçenin bir, bir bölümü çiftlik. Neye gidemiyorum ha? Bir bölümde şey olur. Tarla olur. Şuraya iki koyun atabilirsem gayet güzel olacak da. Muhtemelen o iş için bayağı zorlanacağız biz. Daha tarlamız olmadığı için. Bak koyuna bak ya. Yazık ya. Gel. Gel kurtarayım canım seni. Gel. Gel gülüm. Heh. Yürü bakayım yürü. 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 Yürü kızım. Yürü. Yürü canım. Hadi. Hadi. Az kaldı. Yapabiliriz bunu. Haydi. Hadi.
Çıktın haydi. Haydi. Haydi geçmiş olsun. Bir daha düşme buraya dur. Yani iyice şöyle ittireyim diyeceğim de bir daha düşme. Heh. Gel buraya gel. Bunu içeri atabilirsem süper olacak be. Geç. Geç geç, ben içeride yemek vereceğim sana. Sen geç şöyle. Geç, kendi evin gibi takıl ya. Gir şuraya. Dur şurayı kıralım. Gel gel, kendi evin gibi takıl. Gel artık yuvan olsun burası senin. Gel. Bir arkadaşın falan varsa onu da getir. Onu da kabul ederiz. Bayağı yerimiz var. Sen gir bakayım şöyle. Gir gir bak orada çok çok güzel yemekler falan. Oğlum gir lan. Hadi. Ne oluyor lan? Acayip rüzgar esiyor dışarıda. Gir bakayım. Bak oradan çıkma. Oraya kapı koyacağım ben birazdan. Şuraya da bir kapı koyalım. Kapı. Aynen buradaymış. Okey. Arkadaşlar bir tanesi buraya at atmayı başardık. Ee, bir tane daha koyun bulacağız umarım. Hatta şöyle şurayı da kapatalım. Bu bölüm çiftlik olacak. Ee, bu bölüm demişim. Bu alan çiftlik olacak. Bu alan ise tarla olacak arkadaşlar. Onu da şöyle ayarlayayım. üç blok. Böyle kapıyı tam. Ya da şuradan olsun giriş. Aynen evin şey, şeyinden. Evin yakınından. Aynen. E, çit kalmadı. Ee, biz biraz daha çit yapalım arkadaşlar. Ben o çiti ladin'den yapmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen ladin'den yapmıştım fakat ladin yok. He, ne yapacağız şimdi? Ladin olmadığı için şey yapacağız. Nedir onun adı? Bir kısmını meşe yapacağız. Aynen. Ee, o zaman şöyle yapalım. Hatta biraz desenli tarz bir şey bahanesi uydur. Lan desen için yaptık tarzında. Ee, o zaman şöyle yapacağız. Nasıldı şimdi bu çit olayı? Şöyle miydi? Dur bakayım bir. Böyle değildi. Aynen. Çakıldı. Allah kahretmesin. Böyle nupluk yok kardeşim ya. Harbiden böyle nupluk yok ya. Vallahi çakıldan yapmaya çalışıyorum. Böyle nupluk yok. Şimdi de topraktan yaparım. İyice şey olur. İlginçlikler bizi bulur. Dur abi. Şunu bir eşit koymanın bir güzel yolu var mı arkadaşlar? Varsa önerin. Aynen. Ben önceden koyuyordum. Şimdi cozuttum nedense. Ee, meşe çitimiz var arkadaşlar. Şimdi yalnız bayağı bir meşe çiti lazım bana ya. Harbiden bunlar yetmez ki. Dur biraz daha yapalım. Biraz daha yapalım. Ee, şunu şöyle koyuyoruz. Ya ben niye sağ tıkla koyuyorum bunu? Önceden sağ tıka alıştım abi. Hep sağ tıkla koyup duruyorum. Bak huş odun. Ooo abi dehşet bir fikir geldi. Huş odunuyla şey yapacağız. Ladin odunun uyumu gerçekten güzel olur. Açıkla koyun uyumu felaket olacağını düşünüyorum. Onun için şöyle bir olaya girişeceğim ben. Meşe odunundan yaptığımız çitler boşa gidecek. Yapacak bir şey yok, olsun. Ee, hatta şöyle bir olaya daha girişeceğim. Meşe odunundan da şey yapacağız abi. Nedir onun adı? Neyse yaparız sonra. <laughs> Boş ver. Boş ver. Hiç vallahi söyleyecek halim kalmadı. Ee, şimdi şöyle yapacağız. Ee, nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Şimdi şurayı kırdık diyelim.
Şuraya beyaz koyacağız. Oo, güzel oldu. Güzel. Simetrik olmasını istediğimiz için şuraya da beyazdan koyacağız. Ondan sonra buralar şey olacak. Böyle mi olsa? Aynen böyle olacak. Sonra tekrar şuraya şeyi koyacağız. Okey. İlk önce şu tarafı bir yapalım. Sonra tekrar şuraya bundan koyacağız. Tamam, tamam, tamam. Hallettik. Ee, desenli olmuş oldu. Fena da olmadı. Şuraya da yanlış koydum. <laughs> Şuraya şundan. Buraya da bundan abicim. Tüh. Dur, kırarız, kırarız. Sıkıntı değil. Bakalım. Aynen, aynen. Güzel oldu. Ee, şimdi şuralara bir de kapı yapacağım ben. Buralarda meşeden yapmaya çalışacağım. Onun da bir desen açısı olması açısından <laughs> nasıl bir cümle oldu. Ee, şimdi biz gidip biraz meşe ağacı şey yapalım. Aslında ladin ağacı bolmuş burada ama nedense yok gibi geldi bana. Şuradan biraz meşe ağacı toplayalım. Gerçi sandıklarda da vardır da olsun gene de. Toplayalım abi. Toplamak güzeldir. Bu arada havalar inanılmaz aşırı olağanüstü bir sıcaklık var. Yani kulaklık kulağıma yapışıyor diyebilirim. Çok çok kötü ya harbiden. Ha, otomatik zıplama açık mı ya? Ben bunu kapattıydım, gene açılmış. Ee, serverlara girmek için sürüm değiştirdiğimiz için ondan açılıyor olabilir. İçin için için. <laughs> Çok ilginç oldu. Neyse. Ee, şimdi şu huş ağacından bir adet çubuk yapalım. Bunu şöyle koyacağız. Şunu da şöyle şuraya koyacağız. Daha sonrasında ise meşe ağaçlarımız nerede? Meşe ağaçlarımız huş meşe, süper. Bunları da şöyle koyacağız. Çit kapısı elde edeceğiz. Daha sonrasında şu çubukları alacağız. Şunları şöyle, şunları şöyle, şunları da şunları da şöyle. Tamam. Ee, iki adet çit kapımız oldu. Bunlar yetecektir umarım. Yeter. Hatta artar. Yok, artmaz da tam yeter. Aynen. Ee, giriş kapısını şuradan yapacağım arkadaşlar. Böyle en baştan. Yes. Aynen. Bu şekilde. Ee, şuraya da bir giriş kapısı yapalım. Süper. Şimdi su yerlerini ayarlayacağız. Buraya tarla yapacağımız için. bir, iki boşluk. Tamam. bir, iki, üç. Tamam. Burada altında kum çıktı hatta. Şimdi dur bakayım. bir, iki, üç boşluk burada. Ondan sonra iki. Şuraya da üç boşluk ee, yapalım. Aynen. Aynen öyle olsun. Şunu kapat abi. Şunu aç. Tamam. Ee, ufak da olsa bir tarlamız olacak arkadaşlar. Hemen su doldurup gelelim şu tarlaya. Koyunumuz da orada dursun. Suyumuz da zaten yakın. Koş abi, koş koş. Koşma tuşu al. <laughs> <laughs> Abi olaya bak ya. Koş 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 koş. Hop süper. Bir tane de çapa yapalım abi. Bu bölüm bahçe işleriyle uğraştık. Ee, bir tane de çapa yapalım. Hemen tahtadan kıytırık bir çapa yapsak yeterli olur. İlk olarak şey yapalım abi. Dur taştan da değil. Ha. Huş ağacından çubuk yapalım. Daha sonrasında ise bir adet çapa elde edelim. Okey. Aynen süper. Ee, şimdi tohum, tohum, tohum. Evet şimdi sıra geldi maydanozun faydalarına. Dur bakayım. Şurada tohum var mı abi? Düğme, fidan. Fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, ormanlar nasıl? Ormanları bilmiyorum aynen. Ee, bizim eski sandıkta var mıydı? Onu da hiçbir fikrim yok. Neyse giderken hiç olmazsa şey yaparız. Toplarız abi. O bayağı fidan düşmüş ya. Bu bir nokta onda fidan düşme şeyi mi geldi abi? Yani daha çok fidan düş-, düşmesiyle alakalı bir ayarlama mı yapıldı acaba? Şöyle toplayalım. Buraya niye tıklıyorum ben ya? Vallahi iyice kafayı yedim. Halüsinasyon görmeye başladım. Neyse. Dur bakayım. Şunları da alalım abi. Al bakayım. Al bakayım. Eski sandığa doğru gidelim. Hadi burada tohum olsun. Hadi olsun. Helal. Ama azmış. Neyse yapacak bir şey yok. Bunları ekelim şimdilik. Bunları ekelim. Daha sonra tekrar şey yaparız. Hallederiz. Okey. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Aynen. Süper ilerliyoruz. Neden bu kadar heyecanlandım ki ben? Hop. Süper. Buradan da koyunlarımızı besleriz abi. Ee, şuraya çapa, çapa sesi de değişmiş ya. bir dokuzda daha farklıydı. Veya aynı mıydı bilmiyorum ki. Güzel ses olmuş. kırk kırk kırk. Güzel aynen. Okey. Evet arkadaşlar. Şimdi ekelim. Şunları şu şekilde. Tamam bitti bu kadar. Ee, şimdi biraz da meşale ayarlaması yapalım buralara. Şu evi de hatta meşale döşeyelim çünkü ev şey abi, ev karanlık. Hatta meşale varmış burada. Ee, şu şekilde koyarsak gayet güzel olacağını düşünüyorum. <clears throat> Pardon bu arada sesim. Ne oldu lan benim sesime? Ne oldu benim sesime? Bir saniye dur bakayım. Evet arkadaşlar geldim, bir su içeyim dedim. Ya, sesim gitti ya. Nefesim tükendi. Vallahi nefesim tükendi. Dur. Şuralarda ışıklandırırsak ışıl ışıl bir ortam elde ederiz abi. Şuraya da gelelim. Şu köşeye de koyalım. Şu köşeye de koyalım. Ee, başka ışıklandıracak bir yer var mı? Şu ortası kesin ışıksız kalır bunun. Simetrik oldu mu? Şöyle yapsak dur. bir, iki, üç olmadı dur. bir. Ha, şuraya da. İyi de dip dibe dur. En iyisi şöyle yapalım. Şimdi buraya koyduk ya. Sonra tekrar şuraya koyalım. Sonra şunu kıralım. O orada dursun. Aynen. Sonra şunu da kıralım. Onu da buraya koyalım. Tamam tamam böyle böyle güzel. Aynen böyle iyi.
Ee, şimdi şu aynısını şuraya da. Neyse rastgele koyacağım ya. Şu şekilde boşluk bırakarak. Şöyle. Şöyle tamam. Güzel oldu mu? Olmuştur. Umarım öyledir. Ee, şu şuraya. Bu buraya. Bu da buraya. Şöyle. Şöyle. Bir de şöyle abi. Tamam. Şu dışarıdan da yaparsak gayet güzel olur. Bu arada gece oldu. Ay ay kaç abi kaç. Yakınında canavarlar diyecek şimdi. Gıcık olacağım ben o. Giremiyorum. Bu arada acıkmışız. Neyse sabah kalkınca bir şeyler yeriz ya. Yatalım da. Sabah uyanınca bir şeyler yeriz abi. Ha, şu biftekleri bir gömelim. Şu koyun üretimine bir geçseydik bayağı rahatlayacaktık ama bir türlü geçemedik. Çünkü bir tane daha koyun lazım. O koyun içinde tarlanın büyümesi lazım. Büyüyorsunuz mu la? Ha iyi büyüyün bakayım. Akıllı olun haydi. Ee, şuralarda meşale döşeyelim arkadaşlar. Meşale. Hop hop. Okey. Okey. Ve tavla. Anam anam Allah. Abo. Abi ödüm koptu. Vallahi oha ev gitmiş. Ev gitmiş dur. Allah kahretmesin seni Creeper. Creeper Allah cezanı versin senin. Mis gibi evim gitti ya. Anam koyun kaçar lan buradan. Harbiden kaçar dur. Şöyle bir yapalım da. Vallahi gitti mis gibi ev. Abi tüh ya. Allah cezanı vermesin Creeper. Oha. Abi koyun kaçmış. Koyun kaçmış. Gir. Gir içeri. Gözün seveyim orada kal. Orada kal. Orada kal. Orada kal. Portakal orada kal. Ne güzel sözdür o da değil mi? Koyun. Koyun gel. Gel güzelim. Koyun çağırma taktikleri. Şuradan girse de şurayı da çitle kapatalım. Çit nerede? Burada süper. <laughs> Baltayla kırıyorum ya. Neyse. Artık olan oldu. Ya Creeper neden böyle yapıyorsun ya? Neden bu kadar terbiyesizsin? Abi yaptığın işe bak ya. Cam var mı bizde? Var. Çok güzel. Yetecek mi? Umarım yeter abi. Şuradan ince cam yapalım da. Creeper ne yapıyorsun sen ya? Ne kadar terbiyesizsin ya. Şu envanter ne kadar karışık ya. Vallahi çok karışık bu envanter. Köşeler nasılmış? Köşeler meşeden. Tamam. Dur bakayım. Şuradan şunu koyarsak meşe ağacı tahtasını. Ben bunu düzenlerim abi. Dur. Kır şunu. Şunu da kır. Ve ince camları buraya koy.
Sanki robota emir verir gibi değil mi? Aynen yaptık mı abi? Bakalım bir. Yanlışlık var mı? Evet, orada biraz var. Onu hemen ben bir... şu kapıyı da örteyim de koyun girmesin aynen. Daha doğrusu çıkmasın. Ee, şurayı düzenleriz, bir ara halledeceğiz onu. Mecburen. Hatta şu, şu arada halledebiliriz. Şimdi nasılmış abi bu? Dur bir öbür tarafa bakayım. Ha, dört tane şey yapacağız. Odun yapacağız. Fakat odun yok. Ee, şey yapalım. Bir sonraki bölüme ben bunu halledeyim abi. Şimdi odun kasmayla falan uğraşmayalım. Şu topraklarla da şurayı yüzeysel olarak kapatalım. Okey. Değil tavla falan. <laughs> Hani güzel espriler tarzında şeyler. Neyse. Ee, şu şekilde gel abi, gel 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 topla gel dermişim. Neyse. Ee, evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada şu anda çıkan sağ üstteki kartı tıklayarak e, Euro Truck iki için çektiğim set ve otobüs modunu izleyebilirsiniz. Çok güzel bir videoydu. Ee, ona da izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok <laughs> aynısını tekrarlıyorum. Neyse. Bay bay.